Seni çektiği kadar ağırsın. Kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın. Gözlerin uzağı gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin. Nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun, kaşın, gözün, karşındakinin gördüğü rengin. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme, bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşunda sana verdiği değer ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındakinin sana güvendiği kadar inansın. Öyle şundadır, sevgili hasret ve sevginin hasret kaldığın kadar yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslak, güneşin seni ısıttığı kadar sıcaksın ve kendini yalnız hissettiğin kadar yalnız ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. İşte budur hayat, işte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın, bunu unuttuğun kadar çabuk unutulursun. Çiçek solduğu kadar güzeldir, kuşlar ötüldüğü kadar sevimli, bebek ağladığı kadar bebektir. Her şey öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin.